Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesine bağlı Suluyayla köyünde yaşayan 80 yaşındaki Osman Arık, 60 yıldır ağaçlardan tahta kaşık, çomça ve tarhana küreği üretimi yapıyor. Geleneksel sanatını yaşatmaya devam eden Arık, bu alanda oldukça saygın bir isim haline geldi. Bütün çocuklarını tahta kaşık yaparak okutan Osman Usta, ata yadigarı mesleğini köyünde sürdürüyor. İlerleyen yaşına rağmen günde 5 ila 6 kaşık üreterek ve ağaç üzerinde çalışarak becerisini geliştirmeye devam ediyor. Babasından öğrendiği bu sanatı teknolojik alet kullanmadan icra etmeye özen gösteriyor. Osman Arık, devletin orman köylülerine sağladığı odun iştigalinden faydalanarak kullanmadığı ağaçlar ile keser ve oyma aletleri kullanarak tahta kaşık, çatal, kevgir, kepçe, spatula ve tarhana küreği gibi ürünler üretiyor. Tahta ürünlerin dayanıklılığı ve sağlık açısından tercih edildiğini belirten Arık şunları söyledi.
50 yıldır yaparım ben, bu elimden gelir bu meslek. Hepsini yaparım yani böyle. Çalıştık, çocukları büyüttük, okuttuk. 70-50 yıldan beri yapayım işte bunu. Yaşım 70 dedi. Daha uğraşayım bu işlerle. Pazarlamasını Maraş'a götürürüm. Kadirli'ye gidersem oraya götürürüm. Andırın'a götürürüm. Şehirlere götürür veririz, satarız.